Merhaba dostum, benim adım Ayşe. Bugün beraber renkleri öğrenelim. Senin için altı tane renk seçtim ve bu renklerle alakalı sana sorular soracağım. Sen de cevapları aklında tut ve en sonunda annene veya babana doğru mu diye sor. Şimdi hazırsan başlayalım. Bunun ne renk olduğunu biliyor musun? Bu rengin adı kırmızı. Peki kırmızı renkli bir meyve söyleyebilir misin? Hadi biraz düşün bakalım. Ben bir tane buldum. En sevdiğim meyvelerden biri çilektir ve çilek kırmızı renklidir. Sen de çilek yemeyi sever misin? Şimdi sırada ikinci rengimiz var. Bu rengin adı mavi. Hadi şimdi mavi renkli bir şey düşünelim. Bulabildin mi? Benim aklıma mavi renkli bir araba geldi. Sen de cevabını aklında tutmayı unutma. Üçüncü renk sarı. Sarı renkli bir meyve sebze düşünelim mi, ne dersin? Benim aklıma hemen limon geldi. Limon sarı renklidir. Senin cevabın neydi? Şimdi sana önemli bir bilgi vereceğim. İlk üç rengimiz yani kırmızı, mavi ve sarı ana renklerdir. Bunları bilmiyorsa anne ve babana da söyleyebilirsin. Artık ana renkleri öğrenmiş oldun. Bir de ara renkler vardır. Hadi şimdi ara renkleri öğrenelim. İlk ara rengimizin adı yeşil. Yeşil renkli bir meyve sebze düşünelim. Bulabildiysen eğer aklında tut. Benim aklıma da şimdi üzüm geldi. Üzüm yeşil renklidir. Bu arada ben üzümü de çok seviyorum. Sen de seviyor musun? İkinci ara rengimizin adı turuncu. Bence çok kolay bir şekilde turuncu renkli bir meyve bulabilirsin. Hadi sana biraz ipucu vereyim. P harfi ile başlar ve yuvarlaktır. Kabuğunu soyup yeriz. Bulduysan cevabı aklında tut. Eğer bulamadıysan annene veya babana sorabilirsin. Son ara rengimiz ise mor. Ben mor renkli bir sebze buldum bile. Biz çocuklar genelde yemeği çok sevmiyoruz ama aslında çok faydalı bir yemek bu. Hatta ben yoğurtla beraber yemeği çok seviyorum. Patlıcan mor renkli bir sebzedir. Sen de mor renkli meyve veya sebze bulabildin mi? Artık ara renkleri ve ana renkleri öğrenmiş oldun. Bravo! Şimdi bu renklerle bulduğun cevaplar doğru mu diye annene veya babana bir sor bakalım. Eğer istersen bu renklerle farklı şeyler de düşünebilirsin. İleride senle beraber farklı şeyler de öğreneceğiz. Görüşmek üzere sevgili dostum.